Şimdiki konuğum kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Sayın Kenan İltümür. Kenan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler de iyisiniz.
Sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum. Bugün sizinle çok önemli ve güncel bir konu konuşacağız. Hayatı çok etkileyen, olumsuzlukları yaratan ve sosyal yaşantıda da bayağı zorluklar yaşayan bir durum. Hocam bugün inmeyi konuşacağız. İnme dediğimiz zaman ne anlamalıyız? İnmenin çok geniş bir açıklaması var ama bir uzman olarak buradan sohbete başlayalım.
Sevgili Erhan, şimdi tabii yapmış olduğunuz programlar halkı bilgilendirme açısından gerçekten çok çok önemli. Biraz önce de bahsettiğiniz.
Teşekkür ederim.
Ve bugün gerçekten de hiç hoş olmayan, yani insanların başına gelmesini istemediğimiz bir konuyu işliyoruz. Ama hayatın da gerçeklerinden biri, yani sık karşılaştığımız bir konu inme.
Kabul etmek lazım.
Evet, inme deyince sevgili meslektaşlarımız belki burada bir nörolog bekleyebilirlerdi ama bir kardiyolog niye inmeyi konusunu anlatır? Biz kalp, beyin, damar birbiriyle bütünleşen durum ve inmelerin büyük bir kısmının kalp damar hastalıkları ve kalp kökenli olduğunu biliyoruz.
Yani
İnme halk arasında felç olarak bildiğimiz, bizim stroke olarak değerlendirdiğimiz bir halk problemi, bir toplum problemi. Çünkü biraz önce bahsettiniz ya girişte, bazı hastalıklar olur sadece hastanın kendisini ilgilendirir. Yani kendisine acı çektirir. Örneğin sinüzit olur, baş ağrısı çekersiniz. Bronşit olur, göğüs ağrısı çekersiniz. Apandisit olur, siz ameliyat olursunuz.
ameliyat olsun.
Ama inmede sadece kişi etkilenmiyor. Tüm birey, aile, hatta aileyi geçelim toplum, yine ülkenin kendisine, çünkü belli bir bütçeye, ekonomik kayıplara da neden olan bir durum.
Aileyi, toplumu.
Peki biz bu durum neden oluşuyor? Neler risk faktörleri?
Evet, bir konuşalım hocam, önemli çünkü.
Biz onlarda birazcık konuşalım ki bundan birazcık ders çıkaralım. En az da daha az inmeli günleri geçirelim. Yani bir kişinin değil mi yani?
İnşallah hocam. Temennimiz o.
Bir kişi bile inmeden korursak, yani bu bizi dinleyenler yapmış olduğumuz, birazdan bahsedeceğim işte en hani kitabın ortasında konuşulur diyor ya, en az da tansiyonunu bile kontrol altına alırsa bunu büyük bir oranda engelleyeceğini bilirse basit bir yöntem aslında.
Kurtarsak
Bunları yaparsak iyi yapacağız. İnme aslında Kalpte vücudumuzda damarlar var biliyorsunuz.
Evet.
Bu damarların beslediği alanlardan biri de beyin.
Beyin, evet.
Herhangi bir sebeple beynin bir bölümünde kan akımının aksaması durumunda meydana gelen klinik durum. Kan aksaması niye meydana gelebiliyor?
Niyedir hocam?
Ya biz işte tipleri var. 3 tip var bunlarda. İskemik diyoruz, hemorajik diyoruz ve subaraknoidal diyoruz. Şimdi iskemik tipte %87'sinin, yani büyük bir kısmının meydana geldiği ki biz kalp krizlerinde görmüş olduğumuz hani o plak yırtılmasına bağlı nasıl kalp krizi meydana geliyorsa burada da yine ateroskleroz dediğimiz yani damar sertliğine bağlı olarak niye olduğunu defalarca bahsettik. Bunun en önemli sebeplerinden biri işte tansiyon, sigara zararlıdır, sigara, kolesterolün yüksekliği, şeker varlığı, obezite, bunlar hepsi ne yapıyordu?
Sağlıklı yaşam önemli.
Damarlarda bir tıkanıklık, plak oluşumu ve bu plak oluşumunun herhangi bir sebeple bir rüptürü sonrasında eğer bir tıkanıklık meydana geliyorsa beslenen alanda ki doku kayboluyor.
Beslenme problemi oluyor. Sıkıntı ortaya çıkıyor.
Tabii bu doku kaybı nerede meydana gelebiliyor? Eğer görme alanımızı etkileyen bir bölgede ise görme bozuklukları, konuşmayla ilgili olan kısımsa konuşma bozuklukları ya da motor kısım dediğimiz yani hareketle olduğumuz kısımda örneğin bakıyorsunuz yarısı tutamıyor.
Sol taraf ya da sağ taraf.
Görme sıkıntısı, koku, hatta koku alanları ve vücudumuzun her şeyinin çünkü şef kontrolü bir olabiliyor konuşma bozukluğu ve bu aksaklıkların olduğunu düşünürseniz.
Konuşmada da çok ciddi sıkıntılar oluyor hocam.
Ve şu bir gerçek, bu sadece yaşlılar problemi de değil. Yani biz artık orta yaşta, hatta bazen nadiren de olsa gençlerde bile görmüş olduğumuz bir durum. O zaman biz ne yapacağız? İskemi kökenli, hemorajik kökenli, hemorajik de kanama kökenli olanlardır.
Kanama kökenli.
Bunlar da %13 gibi durumlarda.
O da yüksek hocam. O da yüksek bir oran.
O da az değil ve bunun da en büyük sebeplerinden biri gene hipertansiyon, yüksek tansiyon kaynaklı.
Az değil.
Yani hani şunu söylüyoruz ya, bazı meslektaşlarımız bunu der ya, iyi ki burnu kanamış, baksana beyinde bir kanama olsaydı ne olurdu gibisinden.
Evet.
Aslında kısmen de olarak da meslektaşlarımız doğrusunu söylüyorlar.
Öyle doğru, evet.
Yani belli bir aşamada ama bunu yapacağız. Şimdi özetle risk faktörlerinden belki birazcık bahsedebiliriz. Yani onu söyleyebiliriz.
Konuşalım hocam. Önemli. Neden korunmalıyız? Nasıl korunacağız? Ve bunun sebebi nedir yani?
Evet.
Nasıl meydana gelir?
Şimdi risk faktörlerimiz dediğimiz durum şu. Biraz önce kısmen de bahsettim.
Birincisi tansiyon zaten en önemlisi.
Zamanında enfarktüse değiştireceklerimiz var, değiştiremeyeceklerimiz var. Bu yani ateroskleroz dediğimiz damar sertliğine neden olan durumların büyük bir kısmı sebep olabiliyor.
Evet.
Bunlar damar kaynaklı olan, bir de tabii ki ritimsel neden olan atrial fibrilasyon yaşla birlikte artan durumdur. Ondan da bahsederiz ama Diyabet önemli bir risk faktörüdür.
Evet.
Genetik önemli bir risk faktörüdür. Sigara sağlığa zararlıdır dedik. Sigara önemli risk faktörüdür. Tütün ve mamulleri sadece sigarada değil. Tansiyon çok çok önemli bir risk faktörüdür ki geri döndürebileceğimiz risk faktörlerinden biridir. Obezite yine önemli risk faktörüdür. Kötü kolesterolün yüksekliği, iyi kolesterolün düşüklüğü ki bir programında sizinle birlikte iyi bir şekilde de anlatmıştık, dileriz.
Evet. Evet.
Fark etmişlerdir sevgili seyircilerimiz. Bunlar hepsi hatta daha işte lipoprotein küçük A'dan tutun fibrinojen düzeyleri, yani daha az daha etkili olan kısımlar var ama bu majör risk faktörleri sebep olabiliyor.
Majör sebepler bunlar.
Ve biraz önce bahsettiğim şekilde yani biraz sonra belki bahsederiz tedavi kısmından ama asıl tedavi yapmadan önce önlemin ne kadar önemli olduğunu.
Önlemek önemli. Yani olmaması daha önemli hocam.
Sevgili Erhan, her programda ben bunu bilirim. Bir dirhem, yani bir gram önlem bir ton tedaviden daha değerli.
Daha iyi değerli. Kesinlikle hocam.
Hem kişiye az zarar verir, hem az maliyet verir ve topluma, herkese de faydası olur.
Profilaksi hayat kalitesi de çok daha yüksek olabilir.
Yani o kişinin mümkün oldukça. Şimdi öyle risk faktörleri var ki bizler bazen dikkate almıyoruz. Örneğin zamanında belki tansiyonda konuşmuştuk. Hatta ileride tekrar sık sık konuşacağım konuların başında her zaman tansiyon olmuştur. Neden? Belirti vermez. İşte belirti vermez. Aniden kişi bir sabahleyin bakarsınız bir yarısı tutmuyor. Hiçbir tutmuyor. Konuşamıyor. Yani kendini inmeyle kendini ortaya göstermiş olabiliyor.
Karşı karşıya kalabiliyor.
Ve bu durumun hem o kişi için hem işte aile için ne kadar bir dramatik durum olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Ve o zaman biz ne yapmamız gerekiyor? Aslında bu tansiyonun geri döndürülebilir, önlenebilir bir risk faktörü.
Kontrol altına alınabilir.
Neydi bunlar? İşte çok güzel bir şekilde yaşam biçimi değişikliğimizi yapabiliyoruz yani. Ne? Tuzumuzu kısacağız ya. Sofrada tuzumuzu kısacağız. Mümkünse kilo almamaya çalışacağız. Ek diğer risk faktörlerinden kaçınmamız gerekecek.
Hareket edeceğiz.
Markette şöyle buraya sürekli her tarafa arabayla gitmeyeceğiz. Yeri geldikçe yürüyerek gideceğiz. Canımız sıkılsa da mümkün oldukça kendimizi pozitif tutmaya mümkün oldukça yapacağız. Yani stresten mümkün oldukça uzak durmaya çalışacağız. Kolesterolden biraz fakir diyetle besleneceğiz ki biz bir Akdeniz ülkesiyiz. Biz eğer bunları ön planda tutarsak ortadan kaldırmış olabiliriz.
Yaparsak tedbirini alabiliriz.
Biz bu önlemleri yaparken bir de tedaviye gideriz ama biz öncelikle şunu da yapabiliriz. Yani insanlar yapar ya felç nedir diye, değil mi?
Evet.
Yani felç nasıl kendi bulguları neler var? Biraz seyircilerimize onlardan da bahsedelim. Her şuur kaybı felç değildir.
Felç değildir.
Yani senkop dediğimiz durum geçici olabiliyor. Bazen çok basit şeylerden dahi insanlar yapabiliyor ve karıştırılabiliyor bazen.
Bayılabiliyor. İş çektirme gelince de oluyor hocam.
Yani felçten karıştırılabiliyor. Ama konuya başlarken bile bahsettik hatırlarsan. Ne dedik? İşte Beynin hangi bölümünü etkileyen damarda bir problem varsa o bölgeyle ilgili semptomlar ortaya çıkar.
Evet. Duruma göre.
Bu bazen şuur, yani çok basit bir konuşma bozukluğu, basit bir konuşma bozukluğu ya da hafif bir sıyırma, bir uyuşukluktan tutun komaya kadar kendini gösteren bulgularla karşımıza gelebiliyor.
Peltekleme belki de. Major.
Bizim klasik olarak seyircilerimizin de bildiği en sonunda hekime ancak o zaman gittikleri durum ne var? İşte kalktığında ya vücudun yarısında bir his kaybı ve bir durum söz konusu değil. Ya da konuşamıyor ya da idrar kaçırıyor ve benzeri durumlarla ancak hekime gidiyor. Oysa bazen şiddetli baş ağrısı ki o anda ölçeceğiniz bir tansiyon ve aniden vereceğiniz bir dil altı hap ve belki de ciddi daha ilerlemesini engelleyebilir.
Dil altı.
Yani buna çok çok önemli. Görmeyle ilgili geçici kayıplar, ciddi baş dönmeleri, bunlar bize inme işaretleri var.
İşaret.
Ve bu çok hafiften çok ağıra kadar karşımıza gelebilmektedir.
Hocam tansiyon kontrol altında tutacak şekilde ilaç kullanıyorsak tabii kontrol düzenli olarak sağlanabiliyor ama ilaç kullanan kişi diyelim ki düzensiz kullanıyor bu ilacı. Burada da gene tehlike söz konusu mu?
Kesinlikle tehlikesi var. Neden? Çünkü şimdi bu risk faktörlerinin kontrol altına alması için biz modern tıbba inanırız sevgili Erhan.
Evet.
Yani yıllar öncesinde hep çoğu programda ben bahsetmişimdir. Yani cıvayı enfeksiyon hastalıklarında kullanılan bir toplum var zamanında. Bize ne kadar çok saçma geliyor. Yani çok doğru gelmiyor.
Evet.
Belki 100 yıllar sonrasında bizim çocuklarımız veya da torunlar şunu diyecek ya bizim atalarımız nelerle uğraşmışlar. Bir gen tedavisi bulacaklar, bir şeyler yapacaklar.
Evet.
Ama günümüzdeki koşullarda biz mevcut olan tüm dünyanın, evrensel tıbbın, genelde modern tıbbın kullanmış olduğu durumla karşı karşıya uygulamak durumundayız.
Çok daha basit olacak belki her şey. Yöntemi
Eğer geri döndürebileceğimiz pozisyonlar olursa, örneğin kişi kilolu, obez, hareketsiz, aşırı tuz tüketimi var, stresli bir yaşamı var ve bunları azaltıyorsa belki de ilaçları azaltabiliriz, hatta kesebiliriz. Ama bunun dışında verilen tansiyon ilaçlarının ömür boyu belki de kullanılması gerekiyor.
tabii.
Ki vermiş olduğumuz işte o belki de günlük almış olduğumuz o bir hap, bir tablet sizin o işte inme, bugünkü konumuz olan inmeyi ciddi bir şekilde engellemiş olacaktır.
Azaltabiliyor. Hocam her şeye rağmen Bir sebepten dolayı genetik olur, beslenme olur, ilaçtan olur vesaire bir inme geldi.
Evet.
İnmeli bir hasta <clears throat> size hangi belirti olursa olsun bölgeye göre biraz önce bahsettiğiniz farklı bir şekilde karşınıza geldi. Bu hastayı tedavi etmek lazım. Evet. Tabii baştan onun bir teşhisini ya da tam nasıl bir kaynağını bulmak gerekiyor. Teşhisinden başlayıp tedavi yöntemlerini konuşalım çünkü çok hayati bir durum hocam.
Çok güzel bir konuya bahsettin sevgili Erhan. Çünkü biz kardiyologlar zaman eşittir miyokard deriz. Yani kalp kası deriz. Zaman bakın, zaman time. Zaman eşittir miyokard. Bazen saniyeler, bırakın dakikalar, saniyeler bile değerli olduğu durumlar söz konusudur. Kalp gibi beyin dokusunda da nöronlarımız var biliyorsunuz. Ve nöronlarımız kaybolduktan sonrasında onların yenilenme şansı maalesef yok.
Yok, yok.
Ve yok.
Tek yönlü.
O zaman dakikada eğer siz o bölgeye bir felç geldikten sonrasında ne kadar erken beynin o bölgesini tekrar kanla buluşturursanız hasarı da o kadar azaltmış.
Geri dönüş olur.
Yani her zaman vermiş olduğum bir örnek vardır. Ormanda bir yangın çıkar ve o çıkan yangını ne kadar kısa bir sürede önceden siz kontrol altına alırsanız hasar da hem kontrolü da kolay olmuş olur hem de hasar çok çok az olmuş olur.
Yayılması önlenir.
Burada da bizim kullandığımızı gene nörolog arkadaşlarımız da kullanırlar. Zaman eşittir beyin. Yani beyin dokusu. Özellikle ilk 3-4 saat altın saatlerdir. Sizin eğer şanslıysanız çok hastaneye en yakın yerdesinizdir. Ama uzakta olsanız bile bu altın saat içerisinde size gerekli olan müdahaleler yapılırsa ve ne kadar erken yapılırsa sizin beyin dokularını, nöronlarınızın kurtulma ihtimali o kadar yüksek olmakta.
Ulaşırsın. Yüksektir.
Zaten semptomlar çoğu zaman ortaya çıkar. Kişi artık farkına varır. Mecburen de o hekime getirilir. Acil servisten itibaren aslında tedavi başlar. Nerede başlar?
Anında hemen.
Siz eğer şüpheleniyorsanız, çok çok aşırı yüksek bir hipertansiyon varsa gerektiğinde müdahale etmeniz gerekiyor.
Gelir gelmez.
İskemikten kaynaklanıyorsanız kan sulandırıcıları oradan hemen başlamaya çalışıyorsunuz ve hemen bir muayeneden sonrasında işte EKG'ymiş, çünkü bunların bir kısmının da atrial fibrilasyon dediğimiz yani ritim bozukluğundan ki yaşla birlikte atar, ondan kaynaklı inmeler söz konusu olabiliyor.
Ondan olabiliyor.
Onlara yönelik olarak da son dönemlerde ciddi güzel ilaçlarımız var. Biz özellikle de kardiyologların reçetelediği ilaçlar, onları veriyoruz. Ama geldikten sonrasında ne yapıyoruz? Bu taramalardan sonrasında tomografi genelde çekilir ve tomografide bunları da çok kısa sürede yapmanız lazım. 10 dakika içinde yapmanız lazım.
Tabii hızlı bir şekilde.
Yani Biraz önce söylemiş olduğum gibi zaman eşittir miyokardsa biz buna miyokard diyorum, beyinse biz buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Riayet etmek zorunda.
Dolayısıyla yaptıktan sonra ki bizim ülkemizde de artık var, çoğu merkezde var, inme merkezlerimiz var.
İnme merkezi var. Evet.
Bu inme merkezlerine en kısa zamanda triyajını, yani oraya yönlendirilmesi gerekiyor.
Ulaşması gerekiyor.
Oraya yönlendirildikten sonrasında meslektaşlarımız çok rahatlıkla o bölgeyi açarlar ve kanla buluştururlar. Eğer olmayacaksa bile çok çok uzak bir yerdeyseniz de trombolitik, biz gene kalp krizlerinde kullanılmış, zamanda kullandığımız bazı pıhtı çözücü ilaçlarımız var. O ilaçları vererek de ciddi bir şekilde riski azaltmış oluyoruz.
Yani burada hocam medikal tedavinin dışında peki bu o yapılan müdahaleler cerrahi müdahaleler mi oluyor?
İnvazif, hani biz nasıl anjiyografi yapıyorsak, stentler takıyorsak onun benzeri bir durumlarda.
İnvazif. Evet.
Yani damarlardan girilerek o bölgeler görüntülenmesi yapılıyor. O görüntüleme sonrasında da pıhtılar varsa o pıhtıların geri alınma yöntemidir. Yani orayı alıyorsunuz ve açıyorsunuz. Çünkü hep sorulur bize, yani en iyi ilaç ne? En iyi ilaç kandır. Yani sizin o dokunun beslenmesini sağlamanız gereken kanı o dokuyla birleştirmeniz gerekiyor, buluşturmanız gerekiyor.
Kandır.
Dolayısıyla kanı ne kadar erken buluşturursanız o kadar iyi olacaktır.
Oksijen gelecek, kan da gelecek.
Tabii ki.
Bir de son olarak hocam sadece şunu sormak istiyorum. Bazen de yüz felci oluyor. Onu da bazen bu karıştırıyorlar hastalar.
Periferik dediğimiz şoför hastalığı olarak da olabiliyor.
Evet, onu nasıl ayırt edebilirler? Evet, şoför hastalığı rüzgardan ya da şeyden
Bu da güzel bir soru. Bu biraz daha selim. Yani diğer inmelere göre biraz daha en azından kontrol altına aldığımız, fazla korkmadığımız bir durumdur.
kontrol alınabilir.
Genelde fasyal sinir dediğimiz o sinirin beyne giriş herhangi bir yerlerindeki işte soğuğa maruz kalma ve bazen virüsler ve benzeri durumlardan sonucu meydana gelen durumdur ve çoğu zaman da geri dönüşümlüdür. Yani o geri dönüşümlü olduğundan dolayı vücudun diğer kısımlarını eğer etkilemiyorsa muhtemelen bu bundan kaynaklanıyor olabilir.
Kesinlikle. Bu da bu. Hocam daha çok sorumuz vardı ama sizinle zaman çok çabuk geçiyor. Başka bir programda tekrardan devam etmeyi çok isteriz. Şunu özetle söylemek istiyorum. Tedaviden ziyade çok koruyucu bir şekilde inmeden korunmak için önleyici bir şekilde ve koruyucu bir şekilde davranmakta fayda var.
Önlem. Artı bir de sevgili Erhan, seyircilerimiz unutmasın, içinde olanlar vardır. Bu kalp krizinde de olduğu gibi daha sonrasında verilen ve hekimin kesmeden vermiş olduğu ilaçları mutlak olarak devamlı kullanmaları, yaşam biçimine bu şekilde devam etmeleri çok çok önemli.
Mutlaka muntazam bir şekilde. Yani takip işin sonucu.
Evet.
Sayın Profesör Doktor Kenan İltümür'e programa katılımdan dolayı çok teşekkür ederim. Çok değerli bilgiler paylaştı bizimle.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun hocam.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
İşimiz Sağlık programı birazdan devam edecek.